Selamlar herkese. Bugün modern kaligrafide kullanabileceğiniz 3 farklı ama hakikaten birbirinden çok farklı 3 kalemden bahsedeceğim. Aşağıda linkleri mevcut. Birincisi William Mitchell'in ahşap görünümlü bir kalemi. Tarama ucu var, mürekkebe batırıp kullanıyorsunuz. İkincisi Zig'in doldurulabilir fırça uçlu bir kalemi. Yine orta ve orta üstü seviye için ideal aslında. Çok hafif bir kalem çünkü. Ve üçüncüsü de bir kurşun kalem. Bir kurşun kalem aslında ama tabii diğerlerinden bir tık farklı. Şimdi hepsinin şöyle kısaca nasıl kullanılırına bir bakalım. Bu ahşap görünümlü bir kalem, mürekkebe batırıp kullanabiliyorsunuz dedik. Ben şimdi iki tane mürekkep kullanacağım. Bir tanesi Schmincke'in, diğeri de Ecolin'in. Bir tanesi akrilik, diğeri de sulu boya mürekkebi. İkisini de kullanabilirsiniz. Aşağıya bunların da linkini bıraktım. Bu kalem orta ve orta üzeri yazabilenler için ideal. Hele ince hatları vurgulamak istiyorsanız çok çok güzel. Ya da böyle küçücük yazmanız gerekiyorsa çok çok güzel bir kalem. Şimdi şöyle bir yazayım. Size de bunun üzerinden çok küçük bir şeyler anlatayım nasıl kullanabileceğinize dair. Eğer bastırırsanız kalın, bastırmazsanız da ince yazıyorsunuz. Daha doğrusu az bastırırsanız da ince yazıyorsunuz. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ucunu yakınlaştırayım, biraz size göstereyim. Ucu böyle açılıyor. Yani siz bastırdığınızda aslında ucu bu şekilde açılıyor. Yani bu yüzden kalınlaşıyor kalemin ucu. Biraz mürekkebimi de anlatayım ve yazmaya başlayayım. Ben burada sen bana yeni yılsın her dakika yazdım. Sezai Karakoç'tan bir dize hazır dedim. Yeni yılı da henüz geçmişken böyle bir şey yazılabilir. Birazcık hızlandırdım. Hızlıca görün istiyorum aslında kalın ve ince kısımlarını. Çok bastırıyorum, az bastırıyorum, eğimi arttırıyorum ya da eğimi azaltıyorum. Burada ikinci önemli olan şey mürekkebinizi doğru almış olmanız. Eğer çok alırsanız buradaki gibi olur. Ama normal boyutta alırsanız böyle güzel olur. Burada istiyoruz ki inceden kalına tereddütsüz bir geçiş yapabilelim aslında. Buradaki gibi. Ve ikinci kalemim Zig'in doldurulabilir fırça uçlu kalemi. Bu kalem çok hafif bir kalem. Öyle keçe uçlu kalemlere benzemiyor. 22 numaralı bir kalem. Şimdi burada open ve close ibareleri var. Neden? Çünkü kalemi ilk aldığınızda kalemden mürekkep akışı tabii ki de olmuyor haliyle. Burada böyle sarı bir daire var. Bunu böyle döndürüyorsunuz ve açılıyor. Ve buraya da böyle bastırdığınızda artık bu doldurulabilir kısımdan uca mürekkep geçişi sağlanıyor. O zaman bakalım biz bu kalemi nasıl kullanabiliriz? Yine böyle kısaca bundan bahsedeceğim. Bu kalemi bastırırsanız kalın yazıyorsunuz, az bastırırsanız ince yazıyorsunuz. Ama normal keçe uçlu kalemlerimizden farklı.
Mesela farklı fontlarda da kullanabilirsiniz. Keskin yazılarda da kullanabilirsiniz. O zaman bu kadar dikkatli olmanız gerekmeyecek bu noktada. Şimdi bu kalemi nasıl kullanıyorsunuz dedim. İlk aldığınızda böyle sarı bir şey var. Onu çıkartıyorsunuz döndürerek. Buraya bastırdığınızda da mürekkep akışı gerçekleşiyor. Ve fırça uçlara şöyle bir bakarsak aslında yakından bir göstereyim size. Bunun bu fırça uçları böyle ayrılıyor. Yani keçe uçtan farkını buradan görebilirsiniz. İşte bu yüzden yazarken hızınızı öyle kontrol etmelisiniz ki bu fırçaların her biri aynı şekilde hareket etmeli. Hani kuşların böyle havada bir dansı vardır ya, hepsi kendi yolunda ama aynı rotada ilerlerler. Aslında fırça uçlarınızın da bu şekilde ilerlemesi gerekiyor. Tabii eğer farklı bir fontta yazıyorsanız, farklı bir modern yazı fontunda çalışıyorsanız daha sert de çalışabilirsiniz mesela. Hani o zaman buna hiç dikkat etmemeniz gerekecek. Bunu zorunlu olarak yapmayacaksınız. Şimdi ben çalıştığımız bu modern kaligrafide şöyle bir harfleri birleştireyim size. Bir bakalım. Kalından inceye nasıl geçiş yapıyorum? Bir M yazdım. Şimdi çok bastırdım, az bastırdım. Yine az bastırdım ve devam ettim. Çünkü R harfine geldim, hiç durmadım. Yukarı çıkacağım ve bitireceğim. Noktamı da atıyorum. Son olarak burada incelik ve kalınlıkları ilk önce kavruyorsunuz aslında. Kavradıktan sonra da yazabiliyorsunuz. Sonra yazabiliyorsunuz. Şimdi bu noktada çok küçük bir şeyden daha bahsedeceğim. İnceden kalına geçerken kalın ve ondan birazcık daha ince yaptım şimdi. Şimdi yine aynı şekilde, yani çok kalınlaştırmadım. Buradaki kalınlığı siz kontrol ediyorsunuz. İşte bu kalemin bir zor noktası da bu aslında. Ama çok daha zevkli bir kalem. Bir de sizi hani hayatın içinde de daha ince davranmaya teşvik eden bir kalem bu. Çünkü o inceliği kontrol etmeniz gerekiyor. Kalınlığınızı da kontrol etmeniz gerekiyor. Bu kalemle biz bunu uygulamalı olarak öğreniyoruz. Şimdi gelelim Faber-Castell'in böyle jumbo boy bir kalemi var. 6B uçlu bir kalem. Yine linki aşağıda. Bastırıyorum kalın yazıyor, az bastırıyorum ince yazıyor. Bu kalem bastırdığınızda çok daha kalın yazıyor. Çok daha kalın yazmaya elverişli bir kalem. Çünkü ucu çok daha kalın tabii ki de. Yine aynı şiirin bir ikinci dizesini yazayım. Şöyle bir görün bakalım nasıl kalınlıklar, incelikler ortaya çıkıyor. Birazcık hızlandırdım. Böyle hızlıca bunu görmenizi, kavramanızı istiyorum ilk önce.
Zaten sonrasında dilerseniz öğreniyorsunuz. Daha fazlasını da öğrenmiş oluyorsunuz. Çok bastırdığınızda kalın, az bastırdığınızda da ince yazıyorsunuz. Şimdi bir özet geçelim, nelerden bahsettik. İlki William Mitchell'in bir kalemiydi. Tarama ucu vardı. Mürekkebe batırıp kullanıyordum. Ecol'in ve Şemink'in mürekkeplerini kullandım. İkincisi Zig'in doldurulabilir 22 numara fırça uçlu kalemiydi ve üçüncüsü de Faber-Castell'in Jumbo 6B kurşun kalemiydi. Hepsinin linklerini aşağıya bıraktım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.